Adamın biri haram parayla bir inek satın almış. Sonra da pişman olmuş. En güzeli demiş, ben bunu bir dergaha bağışlayayım. Hacı Bektaş Veli'nin dergahına gitmiş. Hacı Bektaş Veli bu demiş bize yaramaz, haramdır, kabul edemeyiz. Geri çevirmiş adamı. Sonra adam Mevlevi dergahına gitmiş. Mevlana'nın dergahına. Mevlana da kabul etmiş. Adam şaşırmış. Ya demiş, ben bunu daha önce Hacı Bektaş Veli'ye götürdüm, kabul etmedi. Haramdır dedi, sen niye kabul ediyorsun? Mevlana demiş ki biz bir karga isek Hacı Bektaş Veli şahin gibidir. Biz her leşe konabiliriz ama o öyle her leşe konmaz. Adam bunun üzerine üşenmemiş, bir de Hacı Bektaş Veli'nin dergahına gitmiş, sormuş. Bak demiş, siz kabul etmediniz ama Mevlana kabul etti. Hacı Bektaş Veli de şöyle cevap vermiş. Bizim gönlümüz bir bardak su gibidir.